İyi akşamlar sevgili seyirciler, değerli konuklar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar Türkiye. Efendim bu akşam İstanbul Kongre Merkezi'nden ve Show TV ekranlarından canlı olarak karşınızdayız. Türkülerle dolu, sımsıcak bir geceye, umut dolu, sevgi dolu, kardeşlik dolu, birlik, beraberlik dolu sıcacık bir geceye tanık olacağız hep birlikte. Bu gece nasıl organize edildi anlatmadan olmaz, geçemeyiz. Aslında bu gecenin temeli neredeyse depremin duyulmasının hemen ardından sevgili Yavuz Bingöl'ün harekete geçerek bu akşam burada olacak sanatçı dostlarımla acil yardım planını organize etmesiyle gerçekleşti. Önce bir kamyon battaniye, çocuk maması, kadın pedi, çocuk bezi yola çıktı ve bizzat arkadaşlarımız tarafından yerinde dağıtıldı, teslim edildi.
Tabii bu bize yetmezdi, yetmedi de. Hemen de bir konser organizasyonuna girişildi. Şişli Belediyesi Mustafa Sarıgül ekibinin yardımıyla aynı zamanda gişe organizasyonunun da desteğiyle bütün kapılar açıldı. Bu akşamın başka bir güzelliği de gelen konuklarımızın konser salonumuzun hemen önündeki tıra çocuk bezi, çocuk maması, battaniyelerini koyarak salona girmiş olmaları. Konser bitiminde de hep birlikte tırımızı Van'a doğru uğurlayacağız efendim.
Evet, sıcacık bir gece olacak dedik çünkü bu akşam... <laughs> Teşekkür ederiz. Asıl tabii bizim sizi alkışlamamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. Sıcacık bir gece olacak dedik çünkü bu akşam burada bizlerle bu geceyi paylaşan sanatçı dostlarımız buradaki sıcaklığı Van'a, Van'daki kardeşlerimizin çadırlarını, barakalarını, evlerini, en önemlisi yüreklerini biraz da olsa ısıtabilmek adına bizlerle oluyorlar. Sevgi, barış, kardeşlik, birlik, beraberlik dolu, türküler dolu bir geceye tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, önce Van depremiyle ilgili kısa bir filmimiz var. O filmi hep birlikte seyredelim, sonra tekrar karşınızda olacağız.
Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar, bu seyrettiğimiz kısa filmi gerçekleştiren yapımcısı ve yönetmeni Can Dündar'ı sahneye alıyoruz önce alkışlarınızla.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldin Can. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Sevgili dostlar, hepinize merhaba.
Oldu. Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar, türkülerle yola çıkıyoruz demiştik. Türkülerle yola çıkmanın tam da başlangıcındayız. Şimdi aslında bu gecenin ilk ateşini yakan, ilk kıvılcımı çakan insanı çağırıyorum.
Yavuz Bingöl'ü.
Alkışlarınızla Yavuz Bingöl geliyor. Mikrofonunu alalım Yavuz.
Hoş geldin Yavuz.
Evet şöyle fark etmez, istediğin yerde konuşuruz. Gece senin nasıl olsa. <laughs>
Estağfurullah.
Yavuzcuğum, eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Hakikaten bu gece senin eserin. Çok büyük katkın var.
Yok, bütün sanatçı arkadaşlarla birlikte yaptık.
Biraz evvel söylediğim gibi sevgili seyirciler, gerçekten uyumak bilmedi, durmak bilmedi, yorulmak bilmedi ve bu gece için gerçekten çok çalıştı. Hepimizi galeyana getirdi, hepimizi gaza getirdi. Hepimizin çalışma şevkini bir telefonla hayata geçirdi ve bu gece bu kadar insanın burada olmasını sağladı. O yüzden bir kere daha kocaman bir alkış hak ediyor bence Yavuz Bingöl.
Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol, rica ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Türküler başlıyor Yavuz.
Evet, hemen başlayalım.
Hemen başlayalım çünkü o kadar çok sanatçı dostumuz arkada türkülerini söylemek üzere bekliyor ki.
Evet. Evet.
Ne söyleyeceksin? İlk türkü senden.
İlk sevgili Hasret Gültekin'i de anarak onun ilk albümünün ilk türküsünü söyleyeceğim. Gün olaydı, tan olaydı, gittiğin yer Van olaydı.
Çok güzelmiş. Peki Yavuz Bingöl sizlerle efendim.